Dur kapıyı zile bas.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Murat Can Yakar videosuna hoş geldiniz. Şu öndeki olan çatı sahibi. Sonunda kavuştuk.
Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam kardeş.
O ne?
Kuş.
Kuş nerede?
Çatıya çıktı mı devam edelim değil mi Mert?
Bakabilir miyim?
Ederiz abi. Aç.
Ay canım benim. Birisi burada, birisi burada.
Geçen önce getirdik getirdik.
Evet arkadaşlara kutuyu verdim.
Mert sen bunları niye açtın kardeşim kanatlarını ikisini de?
Açtım yaşam.
Evet şimdi, şimdi söyleyin bakayım nasıl oldu?
Ne nasıl oldu abi?
Oldu abi.
Me- mevzu ne? Oğlum orada güneş gidiyor ya. O, o kuş ne Ömer?
Arkadaşın kaçırdığı kuş abi. Senin verdiğin,
Arkadaş bu arada çatının
Abi.
senin
sahibi.
Abi
verdiğin.
Evet.
burada kanadı bantlı kuş durmayacak abi.
Yerde bir sürü var ama.
Yok. Onları da kuşlar değerli diye.
Kuşlar ne?
Birazcık değerli diye abi.
Birazcık da tamam o olabilir hadi.
Aynen.
İzmir'den geldi ya abi hava şey havaya
İzmir kuşu yani.
Ya, o kadar yoldan geldi.
Boru değil yani. O kadar uzun yoldan geldi. Birazcık hayvanları dinlendiriyoruz.
Bu da bugün hangisi şey yok biliyor musun? Mor paça.
E Ömer açtı mı kutuyu?
Maalesef bugün
Neyi?
yaş
Kutuyu açtı mı? Bant yok değil mi gene?
vardı aşağıdadır.
Ne yap?
Eğer düşmüşse buradadır. Bak sen.
Adamlar dolap bile yapmış. Üf. Şekil.
Nerede oğlum bant ya?
E dö döne uçuruyoruz mu?
Uçuralım abi bugün döneyi.
Mert şey Rıdvan. Bandı ne yaptın?
Ver çekil.
Bandı.
İki tane de yumurta bırakmışlar haberin var değil mi Ömer? İki tane de yumurta çıkartmışlar.
Kim?
Kırıkla bir tane kirli postu var abi.
Üf.
Şimdi posta abi.
Tam üretilmelik ha.
Abi bize karga kuşlar lazım ya.
O, onların yavrusunu bana versenize.
Mert.
Çok pahalı abi.
Mert.
500 lirası ver.
Paran yo yo yetmez abi o kadar para.
Mert.
Emin misin?
Yetmez abi.
Paçası pembe olan kelebek nerede?
Uçtu kaçtı gitti. Bu tarafa doğru gitti.
Uçtu ne güzel söylüyorsun ya. Vallahi ne güzel söylüyorsun ya.
Yaşam. Abi giden bizden değildir.
Ha. Giden bizden değil.
Hangi kelebek oluyor?
Oğlum hayvan 3 gündür uçuyordu lan.
Ya bir tane yeni geldi İzmir'den gelen kuşlardan abi ya.
Abi uçuyordu. Durduk yere bir anda kalktı kendi kendine gitti.
He.
Ben ne yapayım adama dur mu diyeyim.
Kuşçu musun oğlum sen?
Lan bak şu şu kelebeği bile dün martı kovaladı.
Ne, nasıl kaçırdın?
Hiç uçmamış hayvan geldi.
Bu mu?
Aynen abi. Kanatları da yerim bak.
Ne olmuş abi?
Banttan şey yaparken. Dün martı kovaladı ya. Hayvan hiç uçmamış. Hayvan geri geldi.
O zaman Me- Mert'te sıkıntı var ya. Mert
Yapacağız.
Yok be abi.
kuşları kovalamayı bilmiyorsun herhalde.
Abi kovaladım mı da burada yerde bir tane kuş kalmaz.
Abisi.
Alın döneyi de açtım. 3 gündür 4 gündür bunu bekliyordum.
Ha 3-4 gündür daha 2 gün oldu.
Yok. 3-4 gün oldu.
Aç aç kardeşim aç.
Ben bugün açacaktım bunu.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Götün yemesin abi.
O hayvan birazcık cin gibi bakıyor.
Tamam tamam yeter.
Tamam oğlum uçtu.
Gidelim dört yoldan salalım alıştı abi.
O birazcık durmayacak gibi.
Dönüyor mu abi?
Ha?
Dönüyor mu?
Tabii lan.
Valla.
Döner kümese giriyor hiç.
Üf.
Bizde kapı yok bahçeden içeri giriyor.
Do- do- dolapçı da dönüyor ha.
Evet.
Dolapçı da dönüyor da öbürü ne bilmiyorum.
Yine getirdin abi erkekleri ya. Ee bu da bizim kuş. Yo değil.
Yo anasının gözü arkadaş hepsi sizin kuşla biz ne besliyoruz lan?
Yok bizimki kanadını bantlamışsın Ömer. Bak orada duruyor bak yerde.
Tozlukla abi. Bu niye toz? Bak.
Ömer beğenmiyorsan
Bak.
Kutuya geri koy kardeşim.
Bak bok attı abi. Kuşun bok attı bana.
be- beğenmiyorsan atıyorum.
Nereye atıyor?
Havaya. Madem beğenmiyor besleme oğlum.
Abi kuş burada durur.
Havaya mı atıyorsun abi?
O kuş burada durur. Gözlerden belli. Bıraksam bile o kuş buradan bir yere gitmez.
Emin misin?
Bir git abi koy şunu kutuya ya. Üç tane kuşumuz var.
Bak abi.
Arkadaş yiğitlik yapıyor şu an kamera karşısında.
E şimdi döne uçuruyoruz mu?
Abi uçuralım ama ben uçuracağım.
Sen mi uçurursun? Sen uçurursan o kuş ke- kesin gider.
Yok hiçbir yere gidemez o kuş burada.
O kuşun kanadını daha yeni açıyorsunuz değil mi? Hiç uçurmadınız.
Daha hiç uçurmadık abi.
Daha bugün açıldı abi.
Daha bu şimdi aha burada açıldı.
Şimdi. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. İndir indir indir.
Çok uçtu yeter.
Ay maşallah. Ne döndü be. Ne döndü be.
Motor motor.
Oğlum kuş kaç gündür bantlı şekilde sizin yanınızda duruyor.
Ömer.
E abi?
Daha yeni uçmuş kuş.
Sen de ne bekliyorsun?
Tamam bir şey demedim ki abi.
Ha ne bekliyorsun ki?
Niye az önce Mardin'e maşallah maşallah. Sonra diyor ki ciddiye mi aldın?
Hayır ben orada dalga ben orada dalga geçiyordum.
Ben de şakasına söyledim abi. Ben de dalga geçtim abi.
Ha işte niye kuşla dalga geçiyorsun oğlum?
Olamaz mı? Geçerim abi.
Kuş daha bir şey yapmadı ki. Ama geldi nerede lan o? Oğlum
Çatıyı
Abi yo yo burada duruyor bak.
aşağı düştü lan o.
Görmedin mi abi tepsi yaptı hayvan.
Ha o kuş nereye gitti oğlum?
Hayvan mermer oldu mermer.
Öbür taraftadır abi.
Aa burada yerde.
Oğlum mal mısın oraya kovalama kuşları ya? Mert bak mavi baskı gidiyor.
Biliyorum oğlum o sabah o çıkış çıkaracağız oğlum.
Vallahi en son nereye gidecek biliyor musun?
Duramıyor oraya.
Yolu belli zaten. Oraya gidecek.
Belli oğlum o, o kuş o yüzden bir, bir bu bir o bir de o.
Siz siz bu Mert'in üstüne niye gidiyorsunuz böyle ya?
Kuşları hep o tarafa kovalıyor abi. Kuşları dama konduruyor.
Abi yapacak bir şey yok.
Mert ne diyor?
Bir insana kaç
Nasıl yani?
Abi kuşu ben oraya ben de istemem yani kuşun oraya
sefer yapma dersin abi?
Bir.
konmasını.
Bir defa dersin değil mi yapma diye.
He, he.
Bu arkadaşı yüz kere de söylesen anlamıyor.
Abi
E, eşeklik sende niye diyorsun ki? Anlamıyor işte
Anla,
bırak abi.
deme.
anlasın, anlasın diye uğraşıyorum da anlamıyor abi.
Bırak abi sopa vurma bak he.
De, deme işte o zaman.
Niye demeye çalışıyorum abi biliyor musun?
Ha.
Emeklerimizi boşu boşuna çöpe atacak. Başka hiçbir şey olmayacak yani.
Abi ben
Biz buraya bu arkadaşla birlikte boşuna çıkmış olacağız.
Ah be şu
Boşuna böyle yem atmış, boşuna uğraşmış olacağız.
Rı- Rıdvan'ıma üzüldüm şimdi bak.
Değil mi abi?
Sana değil de
ben Rıdvan'a üzüldüm abi zaten Ömer'e değil. Ben Rıdvan'a üzüldüm. Bayağıdır çıkıyor.
Aa.
Bir görsen bir görsen.
Bak Ömer çok Ömer çok sinirlendi.
Oğlum sinirlenme hemen. Ne oldu oğlum? Bir giden bir tane kuştur ha. Giden bizden değil oğlum. Gittiyse oraya yolu belli. Pet shop.
Aa dö- şş, dönek gelmiş.
Şen kardeşler pet shop.
Reklam yapma oğlum, reklam yok.
Demek gelir abi.
E
Rahat ol.
Öyle demeyin lan adama.
Adam reklam yok.
Bak bak guldur guldur uçuyor. O eşik Arap mı?
Neyi?
O döneğin işi.
Aynen abi.
Aynen abi.
Ama seni gidi topal oynuyor ya.
Seni gibi
Onun da kanalını aç.
Aç lan.
Aç lan.
Aç.
Yiğitlik yapıyordun.
Aç. Nerede oğlum kuş burada lan. Kaç tane topal kuş var?
Abi o, o kadar o kadar aç dedi.
Ben içeri girdim zannettim.
Açmadı açmadı durdu durdu. En son bana baktı ondan sonra gitti kuş.
Oğlum artık öyle bir şeysin ki yani kuş kaçıyor artık lafa geliyor yani.
Gelir kar.
Anlamadım.
Oğlum benim cebimden bir
Evet arkadaşlar bir Arap
Adam
şey çıkmıyor. Ben senin
kelebek daha
oğlum benden de
övmem için
açıyoruz.
çıkmıyor ya.
uğraşıyorum da.
De yani moral
Kaç günlük bunlar? Üç günlük müydü? Ben ne zaman verdim bunları?
İki senelik abi.
Ben ne zaman verdim oğlum size bunları?
Hatırlamıyorum ki abi.
Abi 3-4 geçen hafta oldu 3-4 gün oldu işte ya.
Geçen hafta falan abi.
Geçen hafta mı?
Evet mavilerle beraber vermedim abi demirlerle.
Yok lan. Tamam. Ne zamandı o?
Tamam abi işte. 3-4 gün oldu abi. Ben öyle diye hatırlıyorum.
Ya geçen haftası mıydı abi?
Pa- pazar
Rıdvan şunu aç ya.
Hafta sonu olabilir çünkü ben evden indim.
yok pazar pazartesi. Pazartesi olabilir.
Aynen abi ben evden indim.
Pazartesi. Pazartesi bugün cuma dört gün.
Hemen hemen bir hafta kadar oldu ya.
Dört gün nasıl bir hafta oluyor Ömer?
Aynen öyle. Oğlum bir hafta 20
Bir
Ben ben ben
gün.
hafta olması için üç gün daha lazım.
oldururum abi. Ben ben oldururum abi.
Evet. Şu, ba-
Bunu da aç.
çatı sahibi. Şu kanası uçmayanları şey yap, uçanlar kalsın bari. Hepsi uçuyor mu?
İçeri mi alalım abi?
Öyle ayrı gayrı yapmıyoruz abi biz.
Oğlum kanadı bantlıları da mı uçuracağız?
Yo yerde kalıyorlar.
Açalım abi istiyorsan Ömer. Açalım her şey burada. Herkes burada.
Ö- Ö- Ömer'den şey alıyor.
İstiyorsan açalım yani.
<laughs> o, o olay alıyor.
Benim yani kaçar dediğim kuş varsa
Ö- Ömer olay verirse ku- kuşlar şey olacak.
Kuşun kanadını yok.
ama şu kuşu açmayacağım.
Hangisini?
Şurada abi kelebek.
Hangisi?
Mavi.
Uç bakayım.
Oo.
Kuyrukları kesik var ya abi.
Uçtu.
Uçtu oğlum o kadar.
Uçtu.
Tamam hadi. Nasıl yapıyorsunuz hadi.
Yeter kümese sok.
Açalım mı Ömer?
Ne?
Kuşların kanatlarını. Sen istediğin var mı yani?
Kardeşim.
Açalım dediysen açalım yani.
Yo benlik hiç sıkıntı yok. Benim cebimden bir şey çıkmıyor. Benim cebime bir şey de girmiyor.
Hepimizden. Kimden çıkıyor ki? Kimseden çıkmıyor.
Oğlum hepsini açmayın lan. Hepsi giderse sıkıntı.
Abi.
Bari kalsın.
Al abi.
Gaza geldi abi.
Mavi başı aç Ömer.
Oğlum niye açıyorsunuz onları?
Aç aç.
Yok yok. Sen şu açtıklarını bir uçursana. Onlar beklesin.
Dur abi çıkar. Dur bir kaldırsana sen şimdi. Ben kaldır.
Şu abdestli ellerini bir kaldır bakayım.
Bir kaldır da bir görelim.
Bak bak bak. Bak görüyor musun abi bak. Çek karşıdamı. Karşıdamı çek abi.
Bak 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 görüyor musun abi hayvanların hallerine bak.
Çek. İşte arkadaşı bundan anlatmaya çalışıyoruz da arkadaş anlamıyor.
Abi.
Oğlum do, do, dönek uçtu mu dönek?
En arkadaki o çıkacak.
At kardeşim o zaman.
Aa, oğlum yan taraftakiler de
Çıkacaklarını at.
Varsa yapacak.
kaldırdı.
Mesela şu kuş konmuyor mu?
Şimdi kelebek hangisi?
Yok.
Dönek hangisi?
Bak abi şu kuşu çok övüyorlar. Kuyruklarının arası. Bak bak burada abi.
Bu.
Murat abi. Burada abi.
Ah bir
Arap.
Bu, bu önümüzdeki.
Arap kuyruklarının arası çekeyim.
e e
O kuşu bir iki övdüler de abi. Ben de daha izleyemedim.
şu aşağıdan gelen e
Nasip olmadı. Kuyruklarının
Aynen bu.
Aa, şimdi tepeye çıktı.
arası.
Geldi. Oo döndü.
Yeter. Yeter.
<laughs> Oğlum benim anlamadım.
Yeter.
O kanadını açtığımız dönek nerede?
Buralarda bir yerlerde.
Güzel soru abi.
Kelebek nerede? İçeridedir kesin.
Şimdi abi.
Kelebek nerede? Aa bu uçan mı lan yoksa? Yok.
Ben, ben bu yüzden dedim işte şu ayrak diye. Bak ha, topaldı. O da içeride. Biz niye uçurduk ki oğlum kuşları?
Onları uçurmak için miydi? Rıdvan kardeşim şu mavi baskıyı atar, atar mısın? At içeri. At abi içeri.
Niye?
At.
Kuşlar dama götürdü abi.
Ha, o, o mu yapıyor?
Aynen.
Bu yapıyor abi ya.
Bir vazgeçemedik kuşlar.
Alı, alıcısı varsa satarız abi.
Ayağındaki ne lan?
İp. Markadan vazgeçtik. Biz ip takıyoruz abi ayaklarına.
Yani kaldırıp kaldırıp indiriyoruz. İp bağlıyoruz.
Tamam ee?
Eziyet çekiyoruz hayvanlara.
Bu kadar konuşalım. Kar falan istiyor.
Hadi ya.
Ya hadi abi.
Yapın bir action yapın ya.
Aha ben buldum ne yapacağımızı. Kanadını açtığımız dönekle birlikte bir tane baskı atalım kara baskıyı.
He.
Bakalım neler yapıyor.
Yok abi iki tane daha fazla atalım kuş salaklaşmasın.
Ama o kadar ama o kadar uçmaz ki.
Bir tane
Kanadı daha yeni açıldı ya.
Ne kadar uçmaz?
Yok. Yanına da tipi mipi de atalım.
O kadar uçmaz. Tamam hadi sok sok sok. Hadi.
Selamünaleyküm gel.
Sadece sallıyorum yemlerini.
Gel gel.
Kim yapıyor? Rıdvan mı yapıyor hadi.
Rıdvan şu karşı damdakiler gelsin Rıdvan.
A- Arap kelebeği?
Onların karşıdan hepsini kaldırın atın abi.
Ha geliyorlar.
Verin yani.
O ne? O da mı sizin kuş?
Aynen abi onlara vereceğiz.
Lanet olsun bu hayat lanet olsun.
O, o da mı? O yaboza benziyor lan.
Aynen abi onların hepsi çıkacak abi.
Oo bak bak bak. Bu ne lan?
Bak bak Kenan abi karşı dama gittikten sonra.
Bak yavruyu tutma şekline bak.
Kuşu ters tutma lan. Ha bir tanesi kaldı.
Hadi ben.
Ömer bir tanesi kaldı.
Kalsın abi yapacak bir şey yok.
Ha bir tane de daha kaldı.
Kalsın abi uçsun.
Rıdvan abi şunu tutun oğlum karşı damda.
Oğlum asıl damcılar zaten dışarıda bıraktınız.
E, girmiyor işte damcılar abi abi işte.
Ama karşıdakiler kuş uçurursa sıkıntı. Aa kapıyı aç da girsin bak.
He kalsın içeride.
Aa girsin.
Yakala köşede yakala.
Yanaşmıyor ki.
Bak neye bak.
Ama kuş yeme bakmıyor.
Sanki kaçak ya.
K- karşıdakiler ne uçuruyor?
Her şey uçuruyor abi.
Ne her şey derken?
Krep, denek, dolapçı ne varsa.
O kelebeği niye çıkarıyor ki sen? Döneyi çıkar döneyi.
Kelebeği
Tam kelebek.
Dön dö döneyi de kelebeği de.
çıkartma. Kelebeği çıkartmasın abi ya.
Kelebek uçar mı ki abi?
Yok kelebeği çıkartma.
Bilmiyorum ki.
Döneyi koy.
Tamam kelebek kalsın o zaman ilk etapta.
Yanına tam kara baskı ya. Kırmızı kafa tipi at.
Oğlum şunları sokun ya. A- az bir şey yamat içeri.
Aynen. Al.
Kümesinin kapısını aç. Az bir şey yamat girer onlar. Ötekiler çıkmadan.
Mert birazcık kenarda dur da.
İşte abi kapıyı açtın saniye fırlıyorlar dışarı.
Bekle onları bırakma. Onları bırakma. Aç kıymetin kapısını.
Hadi gir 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 gir.
At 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 at. Mert kuşları arkala.
Arkalama.
Oley. Şimdi ne atıyor şimdi?
Aslında ama Mardin'le şeyle çıkartacak.
Tip.
Tip.
Baska.
Başka.
Dönek.
Döner. Ya da
Dö döne, döneyin kanadı yeni.
Ama şu abilerin bir kuşlara bir insin de.
Aynen. Şu kuşlar indikten sonra yapar.
işte Allah aşkına.
Buradan içeride başka yüksek uçan kuş yok.
Var beyaz kelebek. Beyaz kelebek var.
At.
Arka tepeye gidiyorsun değil mi?
Onu da at.
O şey kuyruğu boş Arap.
O acemi abi biraz ya.
Oğlum o acemi diyorsun da dönek ondan da acemi.
Doğru söylüyorsun.
Döneyi uçuracağız abi bakalım dönek uçuyor mu uçmuyor mu? Döneyi uçmaz diye abi o kelebeğin uçtuğunu biliyoruz.
Tamam bırak öyle kalsın.
Bu sağlam bunda sıkıntı yok.
Ama o kuş da şimdi tam uçmayabilir.
Dönek mi?
Ha.
Hayırlısı olsun abi.
Daha yeni çıktı ya.
Ha kanadı yeni açıldı. O yüzden.
Fark etmez uğraşırız.
Hadi be indir. Ay inişe geçtiler. Bakalım dönüş var mı?
Mert sevdiğin abine bir seslen de.
Ne diyecek?
Dedim abi.
Ha?
Burak abi acemi uçuracağım abi haberin olsun.
Bu ne olacak şimdi?
Kuş kaldırmıyorlarmış abi.
Kim diyor lan bunu?
Öyle oluyormuş.
Acemi uçuracağım deyince abi kimse kuş göstermiyor.
Ben anlamadım ki abi.
Efendim?
Yem at da insinler.
Üç tane abi bir şey.
Bu bu mevzuyu kim söyledi size?
Abi e, kuşu mallaşıp sonra gidiyor.
Burada burada böyle oluyor abi.
Ona inmesinden bir şey değil yani. Ona inse bile gidip ondan geri isteriz. Ama şimdi kuşu
Tamam bunu sana bu şekilde söyle diyen o muydu?
At.
Kim çıkarttı?
söyle diyordu abi kendisi diyordu.
Ha, tamam hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, oo.
Direkt gidiyor, direkt, direkt gidiyor, direkt. Mert kümesin kapısını aç. Yemlik nerede? Yemlik nerede yemlik?
Burada burada.
O
Ver bana. Gel kenara geç. Geç kenara.
yükselmedi ki. Lan
Tamam geldi oğlum hayvan.
Yükselmedi ki oğlum hayvanı bırakacaktım birazcık yükselecek diyor.
şu anda yerini arıyor herhalde. Nerede lan? Arkamızda mı oğlum?
Arka araba mı kondu Mert baksana.
Bence kondu o ya.
Olmadı uçuyor herhalde.
Oğlum uçsa gözükür.
Tamam gel bakayım çıkar hayvan.
Aha konmuş. Daha ileride yeşil damın orada.
Nerede abi? Evet.
Rıdvan normal değil mi?
Abi gene
Normal.
Normal abi.
normal yani.
Kuş daha yeni kümesin üstüne at lan.
İlk defa gökyüzünü gördü abi şimdi.
Ha, burada ilk defa gördü.
Aynen burada.
Şimdi bak oradan kalkıp döne döne nasıl geliyor bak.
Hadi bakalım.
Abi bizde kime...
Hadi bakalım.
Abi bizde kapı yok. Bacadan içeri dönerek giriyorlar.
Kendi kuşumuz burada.
Kümesin üstüne atsam belki.
Çok fena rüzgar.
Oo.
Rüzgarı kes.
Rüzgarda bu kuş durmaz. Bilmez de.
Ama nasıl kalktı?
Füze, füze,
Uçar uçar mı?
Mert bir dur bir dakika.
füze.
Uçar mı?
Uçar abi niye uçmasın? Kanatları var.
Hayır.
Benim de kanatlarım olsa ben de uçarım.
Se- seni tatmin edecek şekilde uçar mı?
Onu denemek lazım ya bakalım.
Aa kalkacak.
Kalkacak.
Hadi. Bak şimdi çırpındı.
Oh sirkelendi.
Bir. İki. Yok yemedi.
Ya.
Yemedi.
Sıçtıktan sonra kalkıyorlar çoğunlukla.
Aynen öyle.
Ne, niye güldün ki Ömer?
Doğru söylüyorsun.
Kuşlar öyle ço dikkat et. Çoğunlukla böyle duruyorlar duruyorlar sıçıyorlar ondan sonra kalkıp gidiyorlar.
Bokunu bırak ya.
Tabii lan. Bakıyor. Heyecanla bekliyoruz.
Kalktı. Hiçbir şey yapmadı yapmadı.
Aha kalktı bak bak. Bak bak nasıl dönüyor bak şimdi.
Üf. Üf.
Ne yaptı?
Takla atmaya çalıştı da biraz.
Abi Mardin gibi bir şey oldu ha.
Geni bozuk ibnenin.
Ne yaptı lan o?
Mardin gibi bir şey oldu.
Geni, geni bozuk geni.
Dini bozuk yani.
Bütün herkes sizi izliyor şu anda.
İzlesin abi.
Dö döneyi gördü ya.
İzleyecekler tabii abi ya.
Şimdi telefonlarınızı çalar o döneyi bize verin hemen diyor.
Yatak açtım abi zaten.
<laughs> Kaldır lan bir daha. Sok.
Abi öyle kovalanır mı üst üste ya?
Ha?
Nerede demek?
Dönem kuşu öyle üst üste kovalamaya gelmez.
İçeride. Uçmadı ki oğlum.
Kaçırmaya çalışıyor adam.
Abi normaldir hayvan yer bilmiyor bir şey bilmiyor.
Ben, diyor, diyor ki ben hayrını görmedim onlar da görmesin. Gel bakayım.
Oo, atma, atma ama. Oh, aha, oha.
Kondu mu?
Ee,
Oldu ya.
İnşallah haftaya. Aa bak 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 bak. Bak bak bir daha yap. Hop. Tamam.
Yapma.
Bir daha kaldır uçacak.
Emin misin abi?
Eminim. Ya da değilim.
İyi hadi bak.
Neyse kaldır.
Bir daha kondu.
Oo.
Bir daha kondu gel gel.
Çok uçtu. Çok uçtu abi yeter.
Bak şimdi bak nasıl gelecek.
Abi damcı oldu. Bu kuş bize durmaz.
Bak fırıldak fırıldak. Şimdi oradan döne döne gelecek bak.
Gelince kovalamamız lazım aslında. Tam gelirken. Tamam. Paket servis.
Ömer ne diyorsun?
Sağlık olsun diyorum abi.
İş görür mü? Ha kalkacak.
Bizi, bizi bitirdiler be.
Kalktı. Aa. Oh bak ayakta veriyor lan bu Mardin herhalde ha.
Acemi kuş uçuracaklar abi. Kaldırma dediler.
Ayak açı.
Ne? O mu uçuruyor?
Aynen.
Hangisiymiş acaba?
Fazla dönek uçuruyor abi abi.
Gökyüzü az önce bizimdi şimdi onları.
Fazla ne kadar abi parçalı bir tane.
Bir tane paçalı dönek var abi. Benim buraya kapıdan içeri bir anda girdi yani.
O geçen muhabbetini anlattım ya abi Rıdvan söyledi.
Aynen. Şu şey olan mı?
Abi tam kapatmayı unuttum.
Bak bangoya bak bak. Bak. Bak bangoya bak.
Üf.
Maşallah. Çekik gözle he, Çin'den gelme.
Şekil ha.
Korona yok tertemiz. Bak elde duruyor bak.
Maşallah, maşallah.
Bebek gibi bebek.
Maşallah. İyi tamam o zaman. Ne yapıyoruz? Kapatalım videoyu. Hadi.
Kapatalım mı abi?
Kapatalım. Mert bir şey diyeceğim mi? Mert senden şikayetçiler.
Abi abone olmayı unutmasınlar.
Şikayetçiler senden.
Niye abi?
Kuşları çok şey yapıyorsun ama.
Abi onlar da şikayetçi olsun ne olacak?
Yıpratıyorsun ama böyle bir zevki kalmıyor ki.
Abi vaktimiz öğlen oluyor. Öğlen kuş görüyoruz.
Büyük, büyük sözü dinle. Bak büyük sözü dinle.
Öğlen kuş görüyoruz abi. Öğlen kaçak geliyor.
Konuş abi konuş.
Kuşları kaldırmasan ne olmuyor? Tabi havalar sıcak. Kuşlar bir yoruluyor. Onlar da benim canı var.
E o zaman
Ama o kuşu tutmazsan da içim içimi yiyor.
tuttun mu?
Tuttum tabii bir tane abi.
Ne yaptın?
Verdi mi sahibi çıkıyor abi. Bizde hep buralarda sahibi çıkıyor.
O, o zaman bence uçurma. Kendi, bence kendi kuşlarını şöyle düzgünce bir kuş yap.
Anlamadım ki.
Oturduğun yerde bir ısı götür. Tura girsinler zevkli girer.
Bak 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 bak. Yemedi.
Hangisi ya?
Onun o kadar yükseldi yükseldi yükseldi.
Yani bu o kadar yükselseydi buraya inseydi dönerdi yani.
Ka ka- kap, kapa şunları bir, bir döneye bir daha çek.
Bebek gibi ya. Gel bakayım gel.
Fatih video çekiyoruz. Anla işte ya.
Abi tamam onlar kalsın kapat şu kapıyı.
Bu, bu uçuyor mu?
Alacak.
Kırmızı uçmuyor.
Aa al.
Mardin, Mardin de kaldı dışarıda.
Alacak mı?
Oo kalsın mı? Tamam kalsın kalsın at.
Kalsın ama güzel uçuyor abi.
Zaten dö dö dönek şey Arap kelebeği de atsana.
Oğlum ayaklarını sıkıştırıyor.
Onu da deneyek.
Zaten. Beni arıyor Arap Fatih. Alo.
Videoyu
Efendim abi. Saat 8'i 20 geçiyor diyor abi.
Neredeydi o şey?
Ha?
Saat 8'i 20 geçiyor diyor.
Tamam.
Kelebeği arıyorum abi. Bir dünya Arap dolu ya.
Tamam diyor. Video çekiyoruz abi şu an.
Aha, aha, aha. Şu bak. Heh.
Gördüm şimdi.
Bak bak neler diyor Murat abi.
O demez öyle şeyler. Koy koy.
Der abi niye demesin daha duymadın ki abi dediği şeyi.
Ben, ben Fatih'e güveniyorum demez öyle şey.
Bak ben olsam güvenmem abi Sivas. <laughs> Mert o Arap o Arap değil kardeşim.
O
O arak.
O Arap o Arap.
Arap ya.
Kuyrukların arası çekik değil ki.
Bu onu da ondan bahsetmiyor.
Ha dişiden mi bahsediyorsunuz siz?
Ha.
Ha dişi bu dişi. Tamam hadi kapat ya.
Ver abi
Ah,
Tamam.
hayvan uçmaz abi.
Hayvan uçmaz.
uçur.
Tamam abi.
Uçmazsa sallayın.
Hayvan daha sete kalkmıyor şuna bak ya.
Oğlum daha yeni kanalım aç. Aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Uçacakmış gibi değil abi.
Lan ne uyuz hayvansın ya.
Oo korkmaz. Ge- Gençler hakkınızı helal edin.
Korkmuyor korkmuyor.
Sizin başınıza bela açsın.
Abi bu dönek açtı harbiden başımıza bela.
Aç ki mesaj.
Tamam oğlum bu ama bak bu dolapçıdan eminim yani uçuyor.
Ya dönüyor mu abi?
Ben dönüşünü anlamıyorum.
Adam uçuyor dedi. Dönüyor demedi. Sadece uçuyor dedi bak. Hemen dönüyorum diye sordum.
Bir, bir şeyler yapıyor.
Yapmıyor. Yapıyor mu?
Yapıyor.
Bu da bir şeyler yapıyor gibi.
Yapıyor. Kim ne bir şey yapıyor?
Bu ama birazcık abi fazla bilmiyorum.
A- Arap kelebek de Aa yavru da aşağı düşmüştü.
Yavru gelir abi. Yavru Arap'tan daha iyi uçuyor yavru.
Neyse arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abiler kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Mert görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.